Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Geçtiğimiz günlerde konsolda PlayStation 5'e özel olan ancak aynı zamanda PC'ye de gelecek olan Ghostwire Tokyo isimli oyunun bir ilk bakış yayını yapıldı. Bu yayın yalnızca basındaki insanlara yapıldı. Yani kapalı kapılar ardında yapılan bir gösterim olduğunu söyleyebiliriz. Bu videoda izleyeceğiniz görüntüler de zaten o canlı yayında gösterilen görüntülerden. Biz de bu görüntülerden yola çıkarak bir ilk bakış videosu çekmek istedik. Şimdi videomuza geçelim. Ghostwire Tokyo'nun geliştiriciliğini Bethesda yapıyor. Ve dediğimiz gibi oyun PlayStation 5 ve PC'ye çıkıyor yalnızca. Yani konsolda PlayStation 5'e özel bir oyun. Geliştiriciliğini Bethesda'nın yaptığını söyleyince kafalarda bir soru işareti kalmış olabilir. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl Deathloop isimli bir oyun çıkmıştı. Yine PlayStation 5'e özeldi konsolda. Diyebilirsiniz ki şimdi hani Microsoft Bethesda'yı satın almıştı, PlayStation 5 ne alaka, oyun niye Xbox'a gelmiyor diyebilirsiniz. Bu anlaşma, yani PlayStation'ın ve Bethesda'nın yaptığı anlaşma Microsoft'un satın alımından öncesinde gerçekleşmişti. O yüzden bu oyun PlayStation 5 özelinde ancak büyük ihtimalle zamana özel olarak çıkış yapacak. Yani bir süre sonra Xbox'a da gelecektir diye tahmin ediyoruz. Aynı şekilde Deathloop'un da bir süre sonra Xbox'a geleceği tahmin ediliyor. Aynı zamanda tabii PC için de çıkış yapacak. Tabii oyunun birçok özelliği PlayStation 5'e özel olacak. O özellikler ne olacak birazdan aktaracağız. Şimdi aslında kısaca bir oyundan bahsetmek gerek. Dediğimiz gibi Bethesda'nın geliştiriciliğini yaptığı bir oyun. Oyunda Tokyo nüfusu bir anda ortadan kayboluyor ve doğaüstü güçler tarafından istila ediliyor. Bu doğaüstü güçler dediğimizde işte hayaletler falan filan. Biz de intikam arayışında olan güçlü bir ruhsal varlıkla müttefik oluyoruz ve olayları çözüp Tokyo nüfusunu tekrardan kurtarmaya çalışıyoruz. Oyunun genel olarak temasından ve atmosferinden bahsetmek gerekirse aslında oyun Constantine tarzı böyle şeytan çıkarmaların, daha doğrusu hayalet böyle ruhlarla uğraştığımız bir oyun. Ama işte Constantine gibi direkt böyle din odaklı bir oyun olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Daha çok böyle Japon kültürü ve Cyberpunk'ın birleştiği bir oyun gibi duruyor. Oynanış tarafına baktığımızda da Dishonored'la aslında bir hayli benzer olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Birinci bakış açısına sahip bir oyun. Aslında burada hemen videoda ne gördüğümüze bakalım. Her şeyden önce şunu söyleyerek başlayalım. Savaş kısımları, yani savaş bölümleri gerçekten keyifli duruyor ancak burada çok önemli bir detay var. Şimdi oyunu biz izlerken, daha doğrusu canlı yayını izlerken hangi tuşlara basıldı, ne yapıldı, ne edildi görmedik. Ancak sadece ekrandaki görüntüyü gördük. Bu yüzden hangi tuşlara basılarak yapıldığını net olarak bilmiyoruz. Yani daha böyle detaylı bir şekilde bilmiyoruz. Eğer bu savaş kısmı sadece belirli, işte atıyorum kare tuşuna basarak ilerlemesi, yani biz 3-4 kere kare tuşuna bastıkça karakter elinde böyle bir şeyler yapıyorsa bu biraz sıkıcı olabilir. Burada zaten videoda da görüyorsunuz, karakter böyle eliyle, biz hani küçükken elimize silah yapardık işte böyle. Bu böyle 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 bir şeyler yapıyor. Böyle sanki Doctor Strange'miş gibi hareketler yapıyor. Bu hareketleri Mesela biz kontrol edebiliyor muyuz? Bu hareketlerden bir combo üretebiliyor muyuz? Bu önemli. Eğer bu tarz bir mekanik varsa oyun gerçekten savaş kısmında çok keyifli olacağını söyleyebilirim. Yani en azından öyle duruyor. Ancak sadece dediğim gibi tuşa basma üzerine kuruluysa, yani işte kare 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 gibi ise o zaman bayağı sıkıcı olabilir. Tabii olabilir diyorum. Hani oyun çıktığında bambaşka bir şey yapmış da olabilirler. Yani o yüzden açık bir şekilde bırakıyorum burayı. Oynanış tarafına devam ettiğimizde aslında oyunda bu videodan anladığımız kadarıyla bir gizlilik de söz konusu. Ancak bu gizlilik oyuncuya sunulan bir ekstra gibi olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Deathloop biraz daha hani gizlilik odaklı bir oyundu. Yani aksiyona da girebiliyorsunuz ama gizlilik daha da işleri kolaylaştırıyordu. Bu oyunda sanki aksiyon daha ön planda. Yani gizlilikten biraz kaçınmaya çalışıyoruz gibi. Hani ekstra bir opsiyon olarak sunulmuş gibi duruyor. Oyunda ana silahımız elimiz gibi duruyor. İşte dediğim gibi o silah falan yapıyoruz, böyle büyüler falan filan işte. Ana silahımız bu gibi duruyor ancak oynanış videosunda da gördüğümüz gibi bir ok buluyoruz ve hani sadece okla mı sınırlı yoksa başka ekipmanlar da bulacak mıyız? Açıkçası tam olarak bilmiyorum. Ancak büyük ihtimalle oku geliştirme gibi yetenekler de olacaktır. Okun yanına işte yakın mesafe silahı gibi şeyler de gelebilir. Böyle bir oyunda okun bulunması da gayet keyifli aslında. Hani oynanışı biraz da çeşitli hale getirebilir. Ancak dediğim gibi asıl birinci silahımız elimiz. Düşman tarzına geçmeden önce aslında videoda gördüğümüz o bölümlerden birine de bir kısaca ne gördük bakalım. Oku bulduğumuz, yani okumuzu bulduğumuz eve girdiğimizde işte oku aldıktan sonra dışarıya çıktığımızda bir güç tarafından evin kaplandığını, bir barikat kurulduğunu gördük. Bu barikat tabii hani ruhsal bir barikat ve o barikatın içerisinde belirli bir süre içinde oradan kaçamazsak o bina üstümüze yıkılır. Büyük ihtimal işte game over oluyor. Neyi bulmaya çalışıyoruz? Böyle hani bizim kültürümüzde olan işte böyle hani yatağın altına bir şey koydum, büyüdür falan filan, o tarz bir şeyler var. Binanın etrafına yerleştirilmiş büyüleri yok ediyoruz. Bu şekilde barikatla yıkılıyor. Bize dışarıya çıkıyoruz. Dediğim gibi bunu belirli bir süre içerisinde yapmaya çalışıyoruz. Genel olarak mesela bu barikat olayları girdiğimiz her loot bölgesinde, yani her işte eşya aradığımız bölgede oluyor mu yoksa sadece yan görevlere özel bir şey mi, onu ne yazık ki bilemiyoruz. Bu büyüleri kırdıktan sonra binadan çıkabiliyoruz ama bu büyüleri kırma aşamasında aslında görsel olarak da oyun çok güzel bir deneyim sunuyor. İşte bir koridordan geçerken bir anda etraf şeffaflaşıyor ve şehri yukarıdan görüyoruz veya bir yere girdiğimizde oda tamamen karanlık oluyor. Başka bir yerde daha kırmızıya bürünüyor. Hani görsel anlamda da güzel bir deneyim sunuyor. Bu yüzden hani bu tarz yerlere girdiğimizde bu sunulan çevre tasarımı, çevre değişimi her binada, her bölgede farklıysa çok keyifli olacaktır kesin. Bu binanın içinde, hatta bu genel olarak büyük ihtimalle oyunun içerisinde de olan bir durum. Sadece hani bu barikatlı olan kısımlarda değil. Mesela kilitli kapılar oluyor. İşte büyüyle kilitlenmiş kapılar oluyor. Bu büyüleri çözmek için işte elimizle hareket yapıyoruz. Böyle üçgenler falan filan. Mesela bunu çözmek için mesela işte kontrolcüyle oynuyorsak sağ veya sol analogla, yani o stick çubuğuyla hareketler yaparak mı şey yapıyoruz? Mesela önce bize bir çizim gösterdi. Ardından karakterimiz aynı çizimi elleriyle yaptı. Sonrasında kapı açıldı. Mesela bunu mouse'la oynarken mouse'la şekli yapabiliriz veya dediğim gibi kontrolcüde tuşları kullanarak, yani stick tuşunu kullanarak o hareketi yapabiliriz. Bu yine gayet keyifli ekstra bir oynanış mekaniği sunuyor. Bu yüzden gayet keyifli olduğunu söyleyebilirim. Hani oyunun ilerleyen vakitlerinde bu bulmacalar zorlandığı zaman o şekli kafamızda tutmak falan bayağı zor olur. Hatta biz küçükken hala da vardır. Mesela böyle çatılı bir ev olurdu. O çatılı evi İşte hiç elimizi kaldırmadan tek bir çizgide yapmaya çalışırdık. O tarz şeyler eklenirse mesela gayet keyifli olabilir. Biz bu binadan çıktıktan sonra da aslında oyunun bir takip sistemi olduğunu gördük. Bu takip sistemi hani bu işte Witcher 3'teki gibi mesela o binayı o hale getiren kişi, yani bizi içeriye sıkıştırmaya çalışan kişinin ayak izlerinden değil de hani ruhani silüetinden onu takip ederek bulmaya çalıştık. Büyük ihtimalle sadece bu görev içerisinde değil, genel olarak oyun içerisinde bu kullandığımız bir sistem olacak bu takip sistemi. Hani buradan da böyle bir avcılık tarzı bir yeni bir mekanik var gibi duruyor. Burada aslında hemen oyunun teknik tarafına da geçelim. Oyun zaten videoda gördüğünüz gibi ışın izleme desteği sunuyor. Işın izleme yani ray tracing dediğimiz ışıklar daha da bir ışıklandırma daha bir parlak, daha bir canlı, daha bir gerçekçi duruyor. Bu Ray Tracing hem bilgisayarda hem de PlayStation 5 tarafında bizleri karşılayacak. Tabii ne kadar iyi yaptıklarını çıkışında göreceğiz. Sizin şu anda izlediğiniz görüntüler oyunun beta sürümünden, yani bir demo olduğunu söyleyebileceğim. Tam hali bu değil. O yüzden net bir kanıya varmak buradan yanlış olur. Teknik anlamda aslında bir de şunu söylemek gerek. Düşmanların animasyonları biraz garip duruyor. Ana karakterin tasarımı gayet güzel, çevre tasarımları gayet güzel duruyor. Ancak derinlemesine inceleme fırsatı tabii ki bulamadık. Ama bazı düşmanların animasyonları biraz sanki sırıtıyor gibi duruyordu. Buradan da son aslında PlayStation 5 özelliği kontrolcüsünü, yani DualSense'in özelliğine geçelim. Oyunda tüm silahlar size farklı farklı bir hissiyat vermeyi hedefliyor. Yani en azından bize söyledikleri bu yönde. Örneğin mesela elinizde büyü yaparken büyü yaptığınız tuşlarda bir tetik tuşunda bir ekstrem bir şeyler olabilir veya sizin verdiğiniz hasara göre kol titreyebilir. Yani PlayStation 5 kontrolcüsünün yani yeni nesil özelliklerini tamamen kullanacaklarını söylediler. Bunu da yine oyun çıktığında deneyimleyip açıklığa kavuşturabiliriz. Sadece izlediğimiz şeyden bir şeyler söylemek biraz zor. Buradan da hemen aslında düşman tipine ve oradan da oyun atmosferine geçmek istiyorum. Düşmanlar, ana düşmanlar hani kenarda böyle minion dediğimiz hani her tarafta çıkan düşmanlarda Slenderman tarzında düşmanlar var. Yani takım elbise giymiş, kafası böyle hani suratı yok gibi, sadece ağzı var ve elinde şemsiye taşıyan insan canlılar, insanlar değiller, canlılar var. Bunlar herhalde her yerde karşımıza çıkan şeyler. Bir rahatsız edici tarafı var elbette ama bu oyun boyunca sürekli karşımıza çıkacaksa elbette o rahatsız ediciliğini bir yerde yitirecektir. Burada düşman çeşitliliği çok önemli. Oyunda düşman çeşitliliği açısından ne yazık ki yani bu videoda çok fazla şey göremedik. Mesela oyunun bir bölümünde böyle kafası olmayan küçük kızlar koşuyordu üstümüze. Bu mesela birçok insan için rahatsız edici. Ama mesela bunlar ne kadar koydular o daha önemli. Hani işte oyunun başından sonuna kadar küçük kızlar size koşmaya başlarsa, kafası olmayan küçük kızlar, bir noktada bu can sıkabilir ve hani oyunun o atmosferini kırabilir. O yüzden bu oyunda bence düşman çeşitliliği çok önemli. Aslında oyunun atmosferinde bu düşman çeşitliliği bize verecek diyebiliriz. Çünkü hani oyun genel olarak çevre tasarımları, yani şehrin tasarımıyla öyle çok korkutucu bir yanı yok. Yani bildiğimiz Tokyo. Bildiğimiz Tokyo derken hep gitmişiz gibi oldu ama hani fotoğraflarda, videolarda gördüğümüz Tokyo. Tokyo'nun yani Japonya'nın kültürünü gayet güzel bir şekilde yansıtıyor. Tabii bunu bir Japon birine sormak daha iyi olur. En azından benim gördüğüm kadarıyla yansıtıyor diyebilirim. Burada oyunun o korku hissini bize verecek şey kesinlikle düşmanlar ve o bölümlerin tasarımı olacak. Düşmanlar şu an için iyi duruyor ama dediğim gibi çeşitlilik çok önemli. Bölüm tasarımları da ilk başta bahsettiğim gibi mesela o koridordan geçişlerde çevrenin değişmesi falan gayet güzel. Bunu mesela oyun boyunca yedirirlerse, sürekli böyle bir değişkenlik olursa çok güzel bölümler bizi bekliyor olabilir. Son olarak oyunun tabii çıkış tarihinden bahsedelim. Bu videoyu çektiğimiz gün, yani canlı yayının yapıldığı gün bir çıkış tarihi açıklanmadı. Sadece ilkbahar 2022'de çıkacağı söylendi. Normalde oyunun çıkış tarihi 2021'di. Ancak Covid-19 sebebiyle ertelendi oyun. Şu an için sızdırılmış bir bilgi var. O da 24 Mart'ı gösteriyor. Tabii henüz resmi olarak bu onaylanmadı. Tekrar tekrar belirteyim. Canlı yayında gördüklerimizden benim çıkarımlarım bu kadardı. Zaten canlı yayında gördüğümüz birçok görüntüyü de bu videoyu kurgularken de kullandım. Sizler de oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir oyun bekliyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben şahsi olarak hani o izlediğim şeyi beğendim. Ancak biraz daha korku odaklı olsa, yani korkuya biraz daha kaysa daha çok beğenirdim. Ancak dediğim gibi bu çok subjektif bir yorum. Yani tamamen benim kendi isteklerim doğrultusunda bir yorum. Yine de izlediğim şeyi beğendiğimi söyleyebilirim. Tabii çıkışında neler olacak o zaman tekrar göreceğiz. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi yorumlarınızı aşağıda bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.